Ben çekmiyorum ama.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Lan bu beni çekmedi, sen hırsız mısın? Haydut musun sen ya? Neyi beni çekme diyorsun ya? Bir yere borcun neyi mi var senin? <laughs> Selamun aleyküm arkadaşlar. Serkan dayınızın kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi bugünkü içeriğimizi tosunları tartıyoruz, kurbanlıkları. Benim komşum Şaban Ağa'da tosunlar var ya maşallah bir beslemiş bir beslemiş. Fiyatlar uygun. Tabii tosunu la oğlum bokun içine yatırman la. Gel bakayım. Ne diyorsun ya? Benim işim bu ya, bilmiyor musun? Gel. Gel bakayım. Gel bakayım gel. Ayda 70 kilo aldırmış Şaban vallahi. Geçen ay kaç kiloydu Şaban? 530.
500.
530. Şimdi 530'du, şimdi 600 geldi diyorsun ya.
Ha.
He yani 70 kilo aldırmışsın yani. Maşallah çok iyi yani. Bakıyor canım Şaban. Yem önünden hiç eksik olmuyor.
Kaç kolonu kıracak kaç.
Kolonu kıracak kolonu. Evet arkadaşlar.
Şuraya getirek.
He getirin bakalım. Hadi getirin de bir yandan dartak bakalım ne geliyor. Şaban hadi müşterilere ne söylüyorsun?
Müşteri alıcısını bekliyor işte.
<laughs> Alıcısını bekliyor. Sattın mı? Sattın mı?
Müşteri de biter, müşteri de.
Fiyatlar belli mi fiyatlar?
Belli belli 160 lira pazarlık payı var.
Baha 160 lira pazarlık payı var. 600 kilo. İyi hadi bakalım.
Hayır.
La oğlum binek niye getiriyorsun? Tosunları getireydin ya.
Hayır. Önce bunu tartacağız.
He?
Önce tartacağız. Hayır bunu sen.
Abi niye bana
Bağla dedim.
Ha elime bir de. Şu ipi sen alsana elinden kız.
Kaç bakayım.
Bak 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 bak. Dur.
Hop hop hop. Çok çıktı. Dur dur. Beni al, beni al. Teraziye çekeceksin ha.
Terazi sıfır canım. Teraziyi gördük. Kaç kiloydu öncekini biliyor musun sen bunları?
Hayır bunu tartmadım.
Hiç tartmadın mı bunu?
Bunu daha önce tarttım. Buyur.
Ya güneş çok geliyor la. Kaç kilo la? Göremiyorum ki.
400 kaç?
Lan gözüme güneş geliyor.
490.
Ey yavrum 500 kilo.
He?
490.
500 desin.
490.
He? E aç daha bir şey yemedi ki. Daha yok yemedim. Daha adam kandırmıyorum.
<laughs>
Daha aç aç.
Gel.
Aç.
490 kilo. Ne gelir Şaban şimdi bu?
Şu an 260 kilo eti var.
Tut tut tut.
270 kilo, 260 kilo. Diğer randıman 150.
Daha bir tek daha kurbanlık var burada. Bunu da artık mıydı la? Kaçtı mıydı? Çevir kız, çevir kız. Önüne geç, önüne şöyle.
Onlarla yağ sıvı Serhan abi çek.
He?
Yağ sıvı onlarla.
Ya yabancı hayvan, bizi yabancı. O zaman.
Tartı yok bunda. <laughs> Tutabilirsin. Ha içeri girecek lan. Dur. Dur. Tut. Ha yine. Tut. Koyalım, koyalım. Ha.
Bismillah.
Ha.
Bir fazla da bekler yerden çıkarsan canını ısınma.
Dur ben ineyim öyle göster lan.
Dur.
400 kaç? 50 mi?
4. Lan ne biliyorum Şaban lo.
Hey yani.
400 450.
Heh. Ben gözümle bakmadan bilirim.
Vallahi Şaban sen biliyorsun la. He?
Gözden bakmadan bilirim.
Bunun eti ne geliyor?
Eti mi?
He.
Bunda yağ oranı sıfır, %55 randıman. Bunda 240 kilo var şu an.
240 kilo. Fiyat ne diyorsun bunlara fiyat?
Bunlara hep 135'er 130'ar oldu diyorum.
Ya 135 130.
Pazarlık payı var.
Pazarlık payı da var ha arkadaşlar. Gümüşhacıköy çevresi, Merzifonlu çevresi. He?
100 lira.
100 lira mı? Abi Bekir'e bir satak la.
Merak etmesin. O 20 tane alayım gelsin.
<laughs>
Esnaftan para verdi maşallah.
Hayır hayır alayım alayım.
Vallahi 100 lira iyi. Pazarlık oldu yani.
20 tane alayım. Hayır öyle alayım 20 tane.
Pazarlık bitti gel.
100 liraya bana de bana diyorlar 100 liraya.
Tamam sana vermeden iyi yine Bekir'e iyi para verdi. Gel bana diye.
<laughs>
Adam hangi?
Birinin işini zahmet aynısı var.
Ha bunları da kurbana bir satak kız kurbana. Dartak mı şunları da, dartak mı?
Ona Hamza'nın.
Sabah.
Şaban o da 500 kilo.
Hayır abi.
450 mi?
480.
He?
460 480.
460 480. Ben 500 koyduydum ama 500 gelmez bu, gelmez.
Hayır öyle bir gelmiyor. Suyunu üstüne hayvan salmış.
<laughs> Suyu <laughs> 2 kilo da suya yazarım.
2 kilo da bir çıksın.
Dur kızım dur.
Hayır hayır 450 anca geliyor.
He? Kesiyorum 405 geçerse gelmesin.
He?
Biliyorum iddiaya. 465'inmiş.
Ya güneşte şey bak bak bak.
Dün en küçüğünü attım 450 geldi. Ya gel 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 gel. Gel. Milyonu çıkar.
Hassas terazide kendini dart sonra gel bir de bunda dart.
Şaban sen bunu içeride kantar mı la?
Hayır.
470. 75 yani 475. Ya bu niye okunmuyor ya? Ben bu şeyden okuyamıyorum ya.
Kameradan mı?
Kamerada niye okunmuyor? Ben göremiyorum ki.
Yaklaş iyice yaklaş.
He?
Ha şimdi göster iyice yaklaş yaklaş.
Yani 5 kilo fazla gelmiş.
Allah Allah şey.
İyice yaklaşınca gösteriyor.
Gel. Gel kızım gel.
Tamam yoruldum. Bir tek tosun daha da tutma yeter.
Şaban buna ne diyorsun buna?
Aynı bu da olur o.
Aynı 4 130 lira.
Hep bunlar aynı.
Ya burada niye bu kantar? Gözümüze mi güneş geliyor? Ben gözüme tam var ya. Öğlen ne şey tartıyorsunuz ha?
4'e 100'e ne yapıyor?
Hamını alıyor ya 80'e 90'a almıyor ki hamı. Ham alınmıyor hamı.
4'e 100'den ne yapıyor 4'e 100'den?
Ham alınmıyor, Selahattin ya, alınmıyor. Hocam yerim 100 liraya ham alınmıyor. Al hamını git de bağlayak yere, bağlanmıyor.
Benim ya sana 80 liraya veriyorum bu Kantar.
Nerede? Sen daha geçmiyorsun, versene 40 liraya alayım hadi.
<laughs>
Ya.
Bir lira ciğer var ha karnında. <laughs>
Ya ya.
Selahattin ortada bir gel ortada ortada.
68 mi? Selahattin mi? 71 kilo geliyor. Ha 72 oldu.
3 kilo ekmek inmiyor bize.
He?
Aa burada boş da burada tartmıyor.
<laughs>
Münevver getir.
Nerede artmıyor?
Kapağı tartacağım.
Kapak onun üzerinde ya.
Yok öyle olmaz.
Nasıl üzerinde?
Ört de kapağı Selahattin.
Kapağı örtün bakayım.
Ne alakası var?
Ne alakası var kapağın da şey? Ha? 105 din ya ne oldu?
Aynı.
Aynı dur elleşme.
Vay değil mi?
106 kilo oldun.
Ateş
Az daha o yanı çek, az daha o yanı.
Tamam.
Terazi yanlış ya terazi.
Yo yo terazi doğru Şaban. <laughs> Terazi doğru Şaban. Terazi doğru. Ben 95 kilo 95 geldi.
He he fazla yalana bak yalana. Bir bu seninle mi biz de girerik de birbirimize. Vallahi girerik.
Çek.
Ha, yalan söylemeye ya bırakacağım.
Yok ayağım yok.
Yürü hadi be. Gel.
Dur, hayır.
Yürü.
Çek, çek.
Gel oğlum gel.
Çağır sen konuşun gelin.
Var oğlum var.
Ya Serkan'ın abinin dana 700 kilo tarttık.
Var oğlum.
Yalan diyormuş Allah. Her yere tartmış şunu.
Bu kaç kilo Şaban?
580-90 kilo.
Yok.
Az çekile.
550 ama dur lan.
He.
Lan
550.
gitmiyor.
Yok.
566. 570'ti doğru.
Hayır doğru.
Ayağına bak.
Dur az dur az dur. Ha daha girmemiş ha.
Ha.
O daha bilmemiş daha.
Daha dur daha bilmedim.
Daha bilmemiş ha ayak dışarıda Selahattin mi?
Bırakmazsın. Çeksene yandan çeksene.
Dur dur dur.
Bence mi 80?
Dur oğlum dur gel.
Çek çabuk çek.
Gel. Gel lan.
Az
Heh şimdi bakın.
Tamam.
565. 500.
60.
53'e düştü lan geri.
Yo yo 60 60.
Senin gözlerini de görmüyor yani
565.
Senin gözlerini
Selahattin.
Hay.
görmem sen bakma. Gözü görenlere baksın.
<laughs> 565.
62 niye
Oynuyor.
150 150.
Oynuyor. Dana oynuyor.
Ya dana oynuyor ya.
Aynı ya öteki
560 sayacaksınız hadi.
O 1 2 3 de oynar o hareket ediyor lan illa ki oynayacak.
Serkan abi.
Gel kızım. He.
Bu videoyu diğer bana atamam diyorum videoyu.
Tut.
YouTube'dan diyor da normal video olarak.
Atarım ya. Atarsın da bunları birleştirmen lazım. Sen birleştireceksin yani.
Bak sana geliyor sana da. Ay. Aa şimdi vuracak o zaman. Açma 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 açma.
Gözünü bağlamamışım ki.
Ne? Burada bir ya şimdi bir yerimize burada ne hayvanı?
Sana kendini
Gözü açıldı hayvanın gözü.
görüyorum artık. İnsan görüyor ya.
Sen az biz de kulağından tutuyorsan inşallah.
Gel kulağına git gözü ben göstereyim.
<laughs>
Güzel. Yavaş yavaş. Hadi sakinleşin ha, sakinleşin.
Gözünü kapatsana o arada.
İkili açıldı orada.
İkisi de açıldı onların.
Ya biraz bak buranın yüzünden ha.
Aslında öyle şapkayla
Bak şu an. Ne yapıyorsun kız?
Çık. Sesini keser ya.
yabancı değil. Kaç lira hemen öyle.
400'ü geçtim senin abi.
480.
80 mi?
480.
480. Yaklaş da az daha gözükmüyor sen.
Ya gözükmüyor bu.
486, 80.
Sen yaklaş tam iyice gözüküyor.
Ha, 480 ya. Yalan konuşacak yok ya, bizi izleyen biliyor.
530'u 550'yi görür kurbana.
He?
Kurbana 550 530'u görür. O arada gelir.
Gel. Gel.
O samanla hopla oğlum.
<laughs> Gel.
Ne bu olanın yanına gidelim.
Şimdi meydan senin ha.
<laughs> Pokla var, pokla.
Hoplasın.
Bir saniye beni arkadaşım ha.
Ne görsen abi bu? Bu da sen yeri hayvan yeri.
7
Bak işte bokun çekecek hayvan ya.
Baba gibi eyvallah.
Girsin ha.
Çıkar ya orada durmaz.
İstem hayvan. Leş gibi kokar.
580.
Heh, 480.
480 miyiz lan?
85 he.
Ha, 480.
Ne geliyor?
205 kilo gel, ne gel.
Fazla geliyor. Şu an 260 kilo böyle o hayvan.
260, ben de 250 260. Bizim cuma gelirse de 250 kilo ya.
Şurada şu da olur. O büyümedi birisi.
O bir yeteri.
Yürü kızım.
Gel gel.
Hadi.
Gel.
Sen mallardan ne olmuyor?
Ya ya. Bu şimdi dışarıda olsun millerdeki.
<laughs>
O kadar gavur bu.
Sen bu sana zarardan kurtardın al onu. <laughs>
Bir de neydi ki sivri şey?
Bizim geçen sene mağazada yiyen bu muydu acaba?
515.
515.
515 kilo.
Sabahın Allah diyeyim ben de bu tıkır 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 aşağı inerim ki buydu bu.
15 kilo bir şey var senin.
Herhalde buydu.
Aşağıya çıktı yani.
Amına koyayım hep süt makinelerini satıyor bu adama tut.
Borç öyle. Ben öyle yok. 5 kuruş aylık yok, şey yıllık yok bizde. Borç o bankaya, borç. Ha bu ayın 30'una bakalım. Etiret yemek diyor bu adam.
500 kilo sayacağım. Bak.
Peki bunlar randıman ola.
He?
500. Dur dur kantara kıracak. Tamam.
500 kilo da bu Şaban.
Fiyat 110 lira. Söyle.
<laughs>
Demin kireçte indi bu.
Dur, dur, sakin ol, sakin.
Tam diyor daha ya.
Uf.
Ey.
Ay sana diyecek kendini.
Vallahi billahi hayvanlar dışarı.
Yoruldum daha takmam.
<laughs> İyi hadi Şaban şeyi de kapatak, videoyu da kapatak senin videoyu.
Kantara kapat. Tamam.
Ne söylüyor?
Alıcısı bekliyor işte alıcıları. Hayır. Pazarlık payı çok.
Bu anda var 100 liraya.
He?
100 liraya falan da var.
Şu Bekir'e mi verek şunu ya?
Gerek.
Bekir'e mi kaç liraya alıyorsun hadi?
50 lira. 50 lira da belki sen bu 90 kağıda al.
<laughs>
Yani.
Para şey.
Pazarlığınızı yapayım ya.
Amına koyayım 90 kağıda. Lan
<laughs>
Ya çekme çekme. Bunları çekme bu diye.
videoda video.